Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sizi tekrar kanalda gördüğüme sevindim. Bugün her zaman olduğu gibi yeni bir video ile karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi, bağlantısını sabitlenmiş bir yorumda bırakacağım Pocket Option aracılık platformunda ikili opsiyon ticareti yapıyoruz. Bu yüzden mutlaka devam edin, kaydolun ve tabii ki benimle para kazanın. Bakın bugün sizinle teknik analiz kullanarak işlem yapıyoruz. Kanalımda teknik analiz konulu pek çok videonun yayınlandığını düşünüyorum. Ancak yine de bu konu daha uzun yıllar alakalı olacak, bu nedenle gelirinizin artması için onu nasıl kullanacağınızı kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. İstikrarlı bir şekilde, çünkü bence tüm temellerin temeli teknik analizdir ve bu sayede şu anda başarılı bir şekilde para kazanan neredeyse tüm yatırımcılar para kazanmaya başladı. Hadi başlayalım. Bu döviz çiftiyle başlayalım. Burada daha yüksek bir zaman dilimine geçiyoruz. 5 dakikanızı ayırıp grafiği analiz etmeye başlıyoruz. Son kullanma süremiz 2 dakika olacaktır. Bu varlıkta gelişen duruma bakalım. Öncelikle fiyat eğilimimiz aşağı yönlü, bunu hemen fark ediyoruz. Sırada destek bölgesi var. Destek bölgesinden bir dokunuş, iki dokunuş ve üçüncü bir dokunuşumuz olduğunu görüyoruz. Ama elimizdeki her minimum bir öncekinden daha yüksek oluyor, yani yerel minimumlarımızın güncellendiğini, yerel maksimumlarımızın da güncellendiğini görüyoruz. Ama geçen sefer bu bizde olmadı, yani durumumuz 50-50. Burada nasıl davranacağız? Fiyatımızın artık destek bölgesine ulaştığını bildiğimiz için burada nasıl bir yükseliş hareketi yaşadığımızı görüyoruz. Burada ayrıca aşağıda bulunan mumun gölgesini de görüyoruz. Fiyatları yukarı çeken alıcıların baskısından bahsediyor. Buna göre bu bilgiyi dikkate alarak bir dakikalık zaman dilimine geçerek yükseliş pozisyonu açıyoruz. Genel olarak hangi noktada olduğu önemli değil, düzeltme hareketini beklememize gerek yok çünkü düzeltme durumunda basitçe örtüşme üzerinde işlem açacağız. Böylece her durumda karımızı alacağız. Anlaşma açıldı, sonucu bekliyoruz. Yani arkadaşlar vademiz çok fazla olduğu için ticaretimiz ne yazık ki zararda. Ama artık fiyatımız düştüğüne göre 2 dakikalık bir vade yeterli olacak, yani düzeltme için bolca zaman olacak. Burada 1,5 dakikamız bile yeter, çünkü burada nasıl bir mum oluşturduğumuzu, burada da nasıl bir gölge çizdiğini görüyoruz. Buna göre ilk işlemlerimiz için 1,5 dakika ideal olacaktır. Ancak şimdi düzeltme gerçekleştiğine göre, vade süresini artırmamız gerekiyor, yani şartlı olarak, ilk işlemde 1,5 dakika sürdüysek, ikinci işlemde 2 dakika almamız gerekiyor çünkü fiyat düştü ve bu düzeltmenin ne zaman biteceği bilinmiyor. Biz burayı zaten 400 dolara açtık, zararımızı karşılayacağız, yine sonucu bekliyoruz.
O halde arkadaşlar, gelin sizinle ticaretimizi biraz daha renklendirelim. Burada tamamlanmaya 30 saniyemiz kaldı. Süreyi 30 saniyeye ayarlayalım ve birkaç işlemle daha açalım. Yani bu durumu dikkate alarak işlemlerimizin açıldığı yerde fiyat hareket ettiğinde trend yukarı çıkarsa karı ikiye katlamak için biraz daha işlem açalım. Neyse ki burada her şey lehimize gidiyor ve sizinle çalışmaya geri döndük. Şaşırtıcı sonuç. Bu son fırsatlar sayesinde beklediğimden daha fazlasını kazanmayı başardım. Ancak yeni başlayan biriyseniz, o zaman güvenli bir şekilde oynayabilir ve bu yöntemi kullanmayabilirsiniz. Bu notta bitireceğiz. İzlediğiniz için herkese teşekkürler. Tekrar görüşürüz.